Merhaba. Bugün Yaratıcı Ritimler isimli kısa videolar serimizin ilk ritmini inceleyeceğiz. Ee, bu serinin amacı benim zamanında çalıştığım e, sağ sol ya da el ayak koordinasyonlarını geliştireceğine inandığım ritimleri sizlerle paylaşmak. İlk ritim olarak da Adam Deitch'ten duyduğum e, bir ritmi seçtim. Adam Deitch e, çok iyi bir hip hop ve funk davulcusu. Lettuce diye bir grubu var. Eğer duymadıysanız bakmanızı öneririm. Açıkçası Amerika dışında biliniyorlar mı tam emin değilim ama iyi bir funk grubu. Neyse, uzatmadan bir e, ritmin tamamını duyalım. Güzel değil mi? E, şimdi ellerimiz ve sağ ayağımız hazırsa ritmi öğrenmeye geçebiliriz. Okey, şimdi e, bu ritmimizi iki farklı bölümde e, inceleyeceğiz. Birincisi sağ el paternimiz. İkincisi ise sol el ve sağ ayak paternimiz olmak üzere. Sağ elle başlayabiliriz. Önce isterseniz bir duyalım. Eğer on altılıkları bir E and a, iki E and a, üç E and a şey, o, o şekilde sayıyorsanız e, sağ el paternimiz şu. bir and a, E, a, three and a, E, a, one and a, E, a, three and a, E, a. Fark ettiniz mi bilmiyorum. üçte patern tekrar ediyor. Yani tam yarıda bitiyor aslında. İki vuruşluk bir patern. Notaları on altılıkları o şekilde okumuyorsanız da şöyle e, açıklanabilir. dört vuruş düşünürsek bunları metronom vuruşu şeklinde. Her bir vuruşu da dörde bölersek eğer, yani bir, iki, üç, dört şu şekilde dönüşecek. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şeklinde. Böyle düşünürsek de birde bir, üç ve dörtte vuracağız. ikide iki ve dörtte vuracağız. Dediğim gibi bir, ikiden sonra e, paternimiz tekrar ediyor. Yani üçte tekrar birde, üçte ve dörtte vuracağız. E, dörtte ise ikide ve dörtte vuracağız. Yani şöyle e, parmakla gösterirsem bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir. Şimdi son bir defa daha zille göstereyim. Hatta bunda e, dörtlükleri sol ayağımla çalayım ki e, metronom vuruşlarına e, sağ el vuruşlarımız tam nasıl denk geldiğini e, daha iyi duyabiliriz. Şöyle olacak yani.
Bir, iki, üç, dört.
Sağ elimiz bu. Bu arada tabii ben e, sol ayağımı dörtlüklerde çaldım. Hani e, metronomu duyabilmemiz için. E, ritmin tamamını birleştirdiğimizde e, sol ayağımızı kullanmayacağız. Hi-hat hep kapalı bu ritimde. Bir de fark etmişsinizdir. E, ben bu zili kullandım. Yani bu böyle ucuz basit bir zil. Aslında tek başına kullanılması için çok kötü bir zil. Böyle bir efekt e, yaratması için kullandım. Tabii bu zilin aynısı olmayabilir sizde. Sağ elimizi kısa ve e, tiz duyulan bir ses kullanırsak e, bunları birkaç örnek şöyle olabilir. Dediğim gibi bu, bu tarz bir zil olabilir. Cowbell. Ya da e, floor tom'un kasnağından çalınabilir. Ya da e, ride zilinin göbeği olabilir. Şu an bende ride yok ama aklınızda duyun. Ya da böyle küçük bir gong olabilir. Bunu da göstereyim. Floor tom'dan da çalınabilir tabii ama dediğim gibi bence e, bu ritme kısa ve tiz olan bir ses daha uygun oluyor. Dediğim gibi siz farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Okey. Um, sağ el paternimiz bu. Şimdi e, sol el ve sağ ayak paternimize geçelim. Bu biraz daha komplike olabilir ezberlemesi en azından. Yine ben bir çalayım, sonra neler olduğunu e, inceleriz. Um, şu şekilde sol el ve e, sağ ayak paternimiz. Bu arada e, sadece sol el ve e, kick paterni gayet güzel aslında, değil mi? Yani tek başına bir ritim olabilir. Sağ elimizi kullanmamıza gerek bile kalmayabilir. Belki sağ elle e, Instagram'a bakabilirsiniz. Fotoğraf beğenme durumları bu ritmi çalarken. Yavaş göstermek gerekirse de şöyle. Yani bu e, sekiz vuruştan oluşuyor. sekizlik vuruş değil. sekiz vuruş. Kick, hi-hat, hi-hat, kick. İlk dördümüz bu. Kick, hi-hat, hi-hat, kick. Sonra e, trumpet, kick, hi-hat, hi-hat. Dediğim gibi sekiz vuruş. Tekrar söylüyorum. Kick, hi-hat, hi-hat, kick, trumpet, kick, hi-hat, hi-hat. Tabi one E and a, two E and a diye sayarsak ilk iki e, dörtlüğümüzün içinde oluyor.
Üçüncü ve dördüncü dörtlüğümüz tekrar aynı şekilde tekrar edecek. Yani sekiz vuruş burada, bir de one and a e a paterni bu. Ritmin tamamı bu. Şimdi bunları birleştirelim. İki paternimiz de basit açıkçası. Buradaki zorluk bunları birleştirmekte olabilir. Çok yavaş bir şekilde başlayalım. Birkaç tempoda deneyelim. Yavaştan başlayıp tabii ki. Tempomuz şuysa mesela bir, iki, üç, dört. Biraz daha hızlanalım. Şimdi tempomuz şöyle olacak. bir, iki, üç, dört. Şimdi de son tempomuz olan yüzü deneyelim. Siz tabii daha hızlı ve daha yavaş her tempoyu denemeye, denemeye çalışın. Şimdi tempomuz bu. bir, iki, üç, dört. Bugünlük bu kadar. Çalması eğlenceli bir ritim. Ee, bu arada bu ritmi çalıp Instagram'a koyarsanız on bir on üç davul derslerini etiketlemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler.